Selam canlar, Yemek Yeriz kanalıma hoş geldiniz. Charleston biber turşusu kuracağım. Ee, bu güzel bir turşu oluyor. Ee, sarı olmasını istiyorum. O yüzden açık e, sarı renkli, yeşil, koyu yeşiller bu şekilde sararması zorlaşıyor. Ee, bu şekilde Charleston alırsak sarı turşularımız, açık renkli biber alırsak turşularımız sarı renkli oluyor ve güzel oluyor. Biberlerimi aldım. E, turşu kurmak istiyorum. İsteyenler e, delebilir. Delerek atarsak, biberlerimizi tek tek delerek atarsak içine suyu daha çabuk e, girer ve daha çok olgunlaşır. O yüzden biberlerimizi yıkadık. Ondan sonra tek tek saplarını, e, gözümüze batan sapları ayıkladık. Bu şekilde de deldik. Deldiğimiz zaman, delerek attığımız zaman içine e, yaptığımız sirkeli su karışımı, tuzlu sirkeli su karışımı girerek daha çok olgunlaşacak. Bu şekilde turşularımı doldurdum. Biberlerimi, Charleston biberlerimi dizerek doldurdum. Bastıra bastıra doldurmakta fayda var. Çünkü e, içine su çektiği zaman biberler havaya kalkıyor ve e, tam dolmadığı için bidonumuzda eksiklik kalıyor. Bunu böyle biberleri delerek ve bastırarak iyice dizdiğimizde e, ekstradan e, ekleme yapmamıza gerek yok. Yani bir iki hafta sonra bidonumuz boşalıyor. İçine tekrar biber basmamıza gerek yok. Bunun için buraya basıyoruz. Yalnız benim biberim, bidonumda şimdi çekim yaparken eksik kaldı. bir bir buçuk kilo o gün ekledim. Suyunu ve sirkesini ayarladım. Ee, sirke e, iki parça şekilde yaptım. Bir, bir buçuk yani şişenin beş litrelik şişenin dibine gelecek gözümüzde beş litreyi böldüğümüzde ortasına kadar sirke dökmeyip aşağısında bir buçukluk alanda beş parçaya böldük diyelim gözümüzde. Yani beşte bir buçuk alanında sirke ekledik. Ama daha önce bir kilo, bir buçuk kilogram Charleston biber eklediğim zaman yarısına gelecek şekilde üzüm sirkesi ekledim. Yani isterseniz e, yarısına e, yakın ekleyebilirsiniz ya da yarısından biraz eksik de sirke ekleyebilirsiniz. Sarı olması için de içine bir, bir çay bardağı elma sirkesi ekledim. Hem kıtır kıtır tutuyor, hem diri tutuyor turşuları, hem de rengini sarartıyor. Limon tuzu eklemeyeceğim için, eklemediğim için e, içine elma sirkesi ekledim. Aşağı yukarı e, yarısına yakın üzüm sirkesi, bir e, çay bardağı elma sirkesi, e, birkaç tutam maydanoz, üç dört diş sarımsak, beş salamura yemek kaşığı tuz attım. E, bu şekilde Üzüm sirkemiz güzel markalardan olursa daha iyi oluyor. Tuzumuz da salamura iri tuz olursa turşularımız erimiyor. E, sirkeyi seviyorsanız yarısına yakın üzüm sirkesi ekleyebilir. Sevmiyorsanız, e, biraz yarısından eksik, bir iki parmak eksik olabilir. E, yatay şekilde. Üzerine kalan, e, eksikleri de tamamladıktan sonra iyice bastırdığımızda daha sonradan, e, biber eklememize gerek kalmıyor. Ve dolayısıyla suyunu, e, tekrar ayarlamamıza gerek kalmıyor. E, buna göre, e, üzüm sirkesini yarıya yakın, e, bir çay bardağı da elma sirkesi, beş yemek kaşığı da tuz, içine de istediğiniz kadar bir tutam iki tutam maydanoz, istediğimiz kadar sarımsak atıp, e, güzelce bastıra bastıra kurup suyu da biberlerin üstüne geçtiği zaman çok güzel sarı turşularımız oluyor. Ben birkaç hafta sonra, e, hava karanlık ama sarı turşu oldu göstereyim. Biraz sonra daha net çıkacak çünkü tam ışık yeterli değil. Turşularımız sarardı. Af-, sert ve kıtır kıtır. Afiyet olsun. Abone olalım, bildirim zillerini açalım.